Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza ve yeni bir videomuza hoş geldiniz. Ben Ali Erkul, Her Şey Burada. Bugün sizlere sürpriz haberim var. Müjdem haberim var arkadaşlar. Ne oldu? Müjdem ne? Sizlere açıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi paracıklar. Görüyorsunuz. Paracıklara bak be ya. Dolarları ne yaptın söyle. Paracıkları ne yaptın be ya? Ne güzel paracık kokuyor ya. Abi be ya. Görüyorsunuz. YouTube sağ olsun, YouTube'dan para kazandım be ya. Görüyorsun. Arkadaşım kamerayı düzgün tutar mısın burada? Biz burada video çekiyoruz be ya. Görüyorsunuz. Paracıklar. Bunlarla bazı kişilere böyle tokat atabilir mi ya? Evet, görüyorsunuz. YouTube sağ olsun. YouTube acıdı, etti. Ne yaptı? Reklamlarımı açtı. Etti ve reklamını sağ olsun kısacık süreci, süreçte şey yaptı bana. Paracıkları gönderdi, acıdı. Bakalım kaç para var? Oo, saysan saysan bitmiyor mu ya? Nereden baksan iki üç milyar dört milyar vardı burada. Görürsünüz. Anlatmaya gerek yok. Evet be. Dediğim gibi para ne güzel kokuyor. Para insanı değiştirir. Biliyorsunuz. Ama ben değişmedim para için. Her zaman adam gibi adamım be ya. Evet be. Şuraya görüyorsunuz. Görüyorsun. Görüyorsunuz. Bakın bakın bakın. Nasıl akıyor buraya. Evet. Değil mi? Ne güzel aktı böyle. Evet arkadaşlar. Sizler için YouTube'da ne kadar kazandığımı ne kadar kazandığımı görüyorsunuz. Sizlere gösterdim. Gösteriyorum. Görüyorsunuz. Şimdi bunları paracıklara atacağım. Arkadaş benim üstüme de masa dökülecek. Allah Allah. Evet arkadaşlar, sizlere dediğim gibi güzel paracıkları kazandım. Ne kadar kazandığımı söyledim. Ama ama inşallah bunun gibi bir paraları kazanırım. Daha da fazla kazanırım. Sizlerin desteklerinizle reklamları izleyip videolarımı izleyip destek verirseniz çok çok ama sevinirim. Evet, ne diyoruz? Telefonu, telefonu çeken.
Evet, konuşamıyor. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirim zillerini açmayı, güzel yorumlarınızı, kanalımızı ve videolarımızı paylaşmayı, dostlarınızı, arkadaşlarınızı söylemeye ve fikirlerinizi, her videonun altını fikirlerinizi söylerseniz çok ama çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşürüz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. İnşallah siz de böyle zengin olursunuz bir ya.